Nasıl olur da bir fan animasyonu Amazon tarafından yapılan milyon dolarlık bir animasyondan daha iyi görünebilir? İşte Invincible'ın en büyük sorunu. Invincible 1. sezonu 2021'de, yani Covid salgınının hala devam ettiği bir dönemde yayınlandı.
The world's largest study into the side effects of COVID vaccines.
We have a new name coronavirus.
The study involved almost 100 million.
O zamanlar ilk sezonun Covid yüzünden sorunu olacağından emindim. Nitekim yeni sezon yayınlandığında çok da haksız olmadığımı gördüm. Ama buna rağmen Amazon'un gayet başarılı bir iş ortaya koyduğunu söyleyebilirim. Büyük bir hevesle ikinci sezonu beklemeye başladım. Tabii bu aranın 2-3 sene süreceğinden <laughs> haberim yoktu. O kadar uzun sürmüştü ki Invincible'ı unutmuştum bile. Ta ki YouTube keşfetimde dolaşırken önüme ikinci sezonun resmi fragmanı çıkana kadar. Büyük bir heyecanla fragmana tıkladım. Ancak gördüğüm şey beni garip hissettirdi. 3 seneye yakın üretim süresi olan bir animasyon için fazla düz görünüyordu. Işıklandırma ve karakter detayları sanki birinci sezona göre azaltılmıştı. 3 senelik bir bekleme süresinden sonra devasa bir işle karşılaşacağımı sanmıştım. Hevesim biraz kırılsa da fragmandaki olaylar gayet ilgi çekiciydi. Kafamdaki soru işaretlerini bir kenara bırakıp serinin yayınlanacağı günü beklemeye karar verdim. Gün geldi, İlk bölümü izledim ve evet, fragmanı izlerken hissettiğim tüm korkularım gerçekleşmişti. Animasyon kalitesi, çizim tarzı, her şey düşürülmüştü. Büyük bir hayal kırıklığına uğradım ve bir süre ara vermeye karar verdim. Tam 2 yıl kadar. Evet, yine Invincible'ın varlığını unutmuştum. Ta ki boş bir anımda 3. sezonunun resmi fragmanını görene kadar. Yapacak daha iyi bir işim olmadığı için tıklayıp izledim tabii ki. 2. sezondan bile daha kötü görünen karakter detayları, 3 boyutlu garip objeler ve sanki bir PNG'yi anahtar karelerle oynatıyorlarmış gibi bir animasyon gördüm. Ama yine de izlemeye karar verdim. İkinci sezonda kaldığım noktadan devam ettim. 3. sezonu izledim ve garip bir deneyimdi. Kötü değildi ama yine de iyi hissettirmedi. Normalde Beyaz Zetsu kanalında anime konularını ele alıyoruz. Pokemon'u saymazsak tabii. Ama Invincible hakkında o kadar çok söyleyecek şeyim varmış gibi hissediyorum ki bir video yapalım dedik. Şimdi en baştan başlayacak olursak. Yapımcılar birinci sezonla ikinci sezon arasındaki devasa sürenin sebebinin sahneleri en baştan dizayn etmeleri olduğunu söyledi. Evet, bu gerçekten bir yapımın süresini saçma derecede arttırabilir. Çünkü çizgi romanda devasa bir savaş sahnesi görüyorsun ama aslında sadece hareketsiz çizimler ve birkaç sahneden oluşan bir görüntü var. Okuyucuların hayal gücü sayesinde bu sahneler devasa hissettiriyor. Bu beklentiyi karşılamak ve ortalamanın üstü bir şov sunabilmek için sahneler baştan oluşturuluyor. Dövüş koreografileri gerçekçi bir şekilde yapılmaya çalışılıyor. Sahne tasarımcıları ve karakter tasarımcıları işin içine giriyor falan filan derken süreç çok büyüyor arkadaşlar. Evet, bu durum yapım süresini gayet uzatabilir. Örneğin Nolan'ın gardiyanları öldürdüğü sahne çizgi romanda sadece 4-5 panelde Gerçekleşirken animasyonda 3-4 dakikalık devasa bir sahneye dönüşüyor. Ama serinin yapım sürecini görmesem de bunun ötesinde bir sorun olduğuna inanıyorum. Evet, bu sahneler gerçekten harika ama genel olarak serinin kalitesi o kadar inişli çıkışlı ki bazen inanılmaz sahneleri izlerken bazen YouTube'da bir fan tarafından yapılmış bir animasyondan bile daha kötü görünen sahnelerle karşılaşıyoruz. Birkaç örnek vereyim. Geçenlerde Siyah Zetsu kanalında Sasuke neden bu kadar değişti başlıklı bir video yayınladık. Tabii ki Invincible gibi milyonlarca dolarlık bir seriyle kendi içeriklerimi kıyaslamıyorum ama Sasuke videosundaki giriş animasyonumuz bile Invincible'ın dip yaptığı sahneler. Editörüm bu videoyu sadece bir günde yaptı. Dolayısıyla 3 yıllık devasa bir bütçeyle yapılan bir seride böyle sahneler çok kabul edilemez bence. Bunun başlıca sebebi ne sahneleri yeniden tasarlamak ne de Covid. Tabii ki bunlar da seriye zarar vermiştir. Fakat asıl sebep bütçe arkadaşlar. Ufak bir araştırmayla tam emin olmasam da Invincible'ın bölüm başına 750 bin dolarla 2,5 milyon dolar arasında bir bütçeye sahip olduğu söyleniyor. Bu kadar tanınmış ve pahalı ses sanatçılarının olduğu bir seride muhtemelen bütçenin çok ciddi kısmı ses sanatçılarına gidiyor ve animasyonu yapan ekibe gerçekten az bir miktar kalıyor. Bu arada Japonya'daki ses sanatçılarıyla ilgili büyük skandallar var. Eğer isterseniz onlarla ilgili de bir video yapabiliriz. Neyse, devam edeyim. Animasyon yapmak basit bir süreç değil. Animasyonlarda en fazla 24 kare çizilebiliyor. Ama 24 kareyi tamamen el ile çizmek imkansız olduğu için en akıcı animasyonlarda bile sadece 8 kare çiziliyor. Aradaki boş karelerse ölü frame olarak adlandırılıyor. Animasyon izlerken gözünüz buna alıştığı için fark etmezsiniz. Ama ölü karelerde genellikle sahne ya hiç hareket etmez ya da sadece hafifçe sallanır. İşte üstüne renklendirme, gölgelendirme, arka plan tasarımı derken iş gerçekten çok yoğunlaşıyor. Stüdyoların bu süreci yönetmek için geliştirdiği taktikler de var bu arada. Örneğin Jujutsu Kaisen 2. sezonda inanılmaz bir animasyona sahip. Çünkü sahne başına düşen kare sayısı çok yüksek. Bunun karşılığında detaylardan ve gölgelemelerden kısıyorlardı. İnsanların Jujutsu Kaisen animasyonu hakkında bok gibi derken aslında çizim kalitesini veya tarzını kastettiğini belirtmek istiyorum. Hani bu anlamlarda bok gibi ama diğer türlü çok akıcı sahneler. Ve işte Invincible'daki detay ve gölge kalitesinin düşmesinin en büyük sebeplerinden birisi de bu. Invincible serisinin yapımcısı Amazon, öyle değil mi? O zaman nasıl olur da bu kadar popüler bir seri bu kadar düşük bütçe alabiliyor? The Rings of Power bölüm başına 10 milyonlarca dolar alırken Invincible'ın çok daha düşük bütçelerle üretilmesi gerçekten inanılmaz. Ve ben bunun sebebini gerçekten bilmiyorum. Araştırmama rağmen net bir cevap bulamadım. Amazon dev bir şirket ve konudan anlamayan birçok insan söz sahibi olabiliyor diye düşünüyorum. Sonuçta insan sayısı ne kadar fazla olursa kontrol etmesi de o kadar zorlaşıyor. Ama tüm bu olumsuzluklara rağmen Invincible taş gibi bir seri. Evet, bazen kalite aşırı dibi görüyor ama gerekli sahnelerde inanılmaz seviyelere çıkabiliyor. Örneğin 3. sezonun son savaşında Conquest vs. Mark dövüşü inanılmaz bir kalitedeydi. İnsanlar bu serinin animasyonunun ne kadar kötü olduğu ile ilgili konuşurken hep anlam veremediğim bir noktaya varıyorlar. Animatörler kötü. Hayır arkadaşlar, bu kadar büyük bir seride çalışan animatörler Emin olun kötü değiller. Bunun en büyük kanıtı Invincible'dan daha iyi görünen fan yapımı animasyonlar. Eğer fanlar bunu yapabiliyorsa profesyoneller hayli hayli yapar. Bence bu animatörlerle ilgili çok gereksiz bir yargı. Kimse sadece seri iyi görünsün diye fedakarlık yapmak zorunda değil. Sonuçta herkes aldığı ücrete göre bir performans ortaya koyuyor. 3. sezon yeni bitti ve aslında yeniden heyecanlıyım. Son savaş inanılmazdı ve 4. sezonda bizi çok daha büyük olaylar bekliyor diyebiliriz. Invincible'ın süper kahraman serileri arasında özel bir konumda olduğuna inanıyorum. Eğer bu serinin ne kadar özel olduğuna dair bir video yapmamı isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz.